Merhaba, ben Hüseyin Çavuş. Batı Cephesi Komutanlığı'nın 2. grubunun 5. tümenine bağlı bir askerim. 1. Cihan Harbi'nde El Cezire Cephesi Komutanlığı'nda Antep bölgesinde düşmana karşı savaştım. Yunan ordusunun Ankara'ya doğru saldırıya geçtiği haberini alır almaz da 17 Ağustos günü Haymana ve Polatlı'daki kardeşlerimizin imdadına yetiştik. Yunan askerleri buraya kat ve kat üstün imkanlarıyla geldi. Top sesleri, mitralyöz sesleri hala kulaklarımda çınlıyor. Yunan ordusu Ankara 2 günlük yürüme mesafesindeydi. Komutanlarımız bu cephe düşerse Türklerin ve İslam'ın da son kalesi düşecek diyorlar. Son vatan Anadolu kaybedilirse gidilecek başka bir yurdumuz yok diyorlar. Düşmanın imkanı var. Topu, tüfeği, tayyaresi hepsi tam. Yıllarca süren savaştan çıkmış yoksul, yorgun milletimin imkanı yok. Elinde avucunda ne varsa vatanın müdafası için ordusuna vermiş. Biz de canımız pahasına yurdumuz için savaşıyoruz. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. O satır bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanı ile ıslanmadıkça terk olunamaz. Sözüyle artık gözümüzün gördüğü her yer cephe oldu bize. Tüm imkansızlıklara rağmen düşmanla göğüs göğüse savaşarak bozguna uğrattık. Yunan'ın yüzyıllardır kurduğu hayali kabusa çevirdik. 13 Eylül 1921'de düşmanı Sakarya Irmağı'nın batısına attık. Biz de ecdadımızın bize emanet ettiği bu toprakları milletimizin bize verdiği tüm imkanları kullanarak koruyoruz. Ve Allah'ın izniyle ilelebet de öyle yapacağız. Yaklaşık 100 yıldır dünyada birçok şey değişti. Ordumuz baştan aşağı modernize edildi. Atamızın istikbal göklerdedir sözü yerli İHA ve SİHA'larımız ile, helikopterlerimizle, yerli füze ve silahlarımızla anlam kazandı. Artık kahraman Türk askerinin arkasında yerli ve milli silahlar var. 100 yıl önce üzerimize gelmeye cesaret edebilen milletler, milli savunmamızın caydırıcı gücüyle karşılaşıyor. Vatanın dört bir yanını gözetleyen teknolojilerimiz var. Sınır hattımızda kuş uçurtmuyoruz. Milletçe her türlü badireden birlikte geçtiğimiz dönemlerde dış güçlerin desteğiyle vatanımıza musallat olan terörün de belini kırdık artık. Geliştirilen her silah ordumuzun imkan ve kabiliyetini kat ve kat arttırıyor. Bu vatanı canı pahasına koruyarak bize emanet eden şehit ve gazilerimiz rahat uyusunlar. Savunmadan taarruza, tüm teknolojik imkanlarımızla Türk ordusu güçlüdür, çeviktir ve daima hazırdır.